Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün e, ev vlogu yapacağız. Yani evi tanıtacağım. Bakın. Tanıtmadan önce benim burada bir tane oyuncağım var. Bakın. Dur. Kamera elinde bakın. Bunu bana arkadaşım Ömer vermişti. Oo. Burada benim yatağım var. Burada da abimin yatağı. Buraya işte şeyimiz falan var. Burada şeyler anlıyorsunuz. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Burada benim kovam var. Bak şöyle yapıyorum. Kafama takıyorum bunu. Görebiliyorsunuz. Durun bakalım. Görüyorsunuz. Bakın. Kafama takıyorum böyle. Burası oturma odamız, şey var. Burada bizim balkonumuz. İşte dışarı. Ya. Böyle bir şeyler yapıyor. Burada şeyler bak. Ya her neyse, burada bizim oturma odamız falan var. Dur. Şimdi bakın şöyle. Bu da abim yapıyor. Demiştim. Video izliyordum. Ne izliyor? Ne bakıyor abim bak. Geldi başkan. Evet. Burası bizim misafir odamız. Şöyle göstereyim. Şunu bir dakika. Durun, tuvaleti göstersem bir bilemedim ki. Şimdi ayıp mı olur ne? Evet, burası bizim tuvaletimiz. Çok kötü. Bakın. Tamam. Lavabo falan. Bu bizim lavabomuz. Annemin odası. Burası. Annemin odası. Annemin yani. Burası bizim, ha gösterdim burayı. Bu da benim babaannemin yeri. Tuvalet yani. Babaannem şundayken uyuyor. Bak. İşte alıyor bunu. Üstüne yorgan morgan bir şey koyuyor. Yorganı yastığını alıyor. Ha şunları da göstereyim. Bakın böyle. Açamıyorum ki. Neyse. Dediğim gibi babaannemin yorganları falan. Burada yorganlar var. Orada bunlar var. Bu da bizim şapkalarımız falan var. Yani. Bir dakika dur.
Ha, tamam. Ya bu kadarcık bir şeydi yani. Şey yapayım hemen bir dakika. Döndüreyim kendimi. Durun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Ve bye.